Derler. Kar zarar problemleri. Kar ve zarar problemlerinde maliyet yani alış fiyatını genellikle 100x olarak seçeriz. Kar, şunu biraz büyütelim. Arkadaşlar bir şeyden kar elde ediyorsa satıcı, karın oluşabilmesi için satış fiyatının alış fiyatından yüksek olması gerekecek. O zaman biz kardan bahsedebiliriz. Eğer alış fiyatı satış fiyatından fazlaysa buradan da zarar elde ederiz. Peki. Buraya önemli bir not yazmak istiyorum arkadaşlar. İsterseniz siz de alın. Kitabınızda bulunsun. Şimdi kar zarar problemlerinde karı ve zararı hesaplamak kolaydır. Bir toplama çıkarma işlemiyle kar zarar hesaplanabilir. Ama kar yüzdesi diyorsa kar yüzdesi daima alış fiyatı üzerinden orantı kurularak hesaplanır. Bu notumuzu alalım. Kar yüzdesi alış fiyatı üzerinden orantı kurularak hesaplanır. Peki. Kar zarar yüzdesi alış fiyatı üzerinden orantı kurularak hesaplanır dedik. Okuyorum. Maliyeti yani maliyet alış fiyatı alış 450 lira olan bir mal 540 TL satılıyor. Buna göre malın satışındaki kar yüzdesi nedir? Şimdi bakın alış fiyatı bu. Satış fiyatı 540. 540 satış eksi 450 alış. Bakın aradaki 90 lira bu kar. 90 TL kar yapıyoruz. Şimdi cevap 90 lira kar değil. Kar yüzdesini sormuş. Notumuzda ne dedik? Kar zarar yüzdeleri, alış fiyatı, riske atılan para yani kullanılan temel para. Biz bu parayı 450 lira harcayarak 450 lirada 90 lira kar elde ettiysek yüzde kaç kar elde ettik diyerek orantıyla soruyu çözebiliriz. Doğru orantılıdır. Bakın bu bunun 5'te 1'i. Dolayısıyla bu da bunun 5'te 1'i olacak. X o zaman buradan %20 kar diyeceğiz. Bu satışımızdan %20 kar elde ettik diyeceğiz. Kar zarar yüzdeleri alış fiyatı üzerinden orantı kurularak hesaplanılabiliyor arkadaşlar. Peki. İkinci soru. Herkes ikinci soru, pardon üçüncü soru.
Herkes önce bir baksın. Cevabı bulan arkadaşımız mikrofondan söyleyebilir arkadaşlar. Buyurun.
168.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Yüzde 160 168 lira dediniz.
8.
Kim çözmek ister? Metehan Tuncer. Dinliyorum.
Önce ben %30 zarar ettiği için önce 240'ın %10'unu bulmak istedim. 240'ı 10'a böldüm. 24 buldum. %10'u 24'müş. O zaman %30'u, yani %30 zarar ettiği için %30'u 72'dir.
Bu %10'uydu. Evet. %30'unu buldunuz. Hı.
%30'u 72'ymiş. 240'dan da 72 çıkartınca 168 buldum hocam.
240'dan 72'yi çıkarırsak 168 liraya satarsa %30 zarar elde eder. Peki. Ben de senin yaptığın yolu şu şekilde değerlendireceğim. Diyeceğim ki 200 liradan bir mal kaç liraya satılırsa %30 zarar edilir. Şimdi bir malın %100'ü kendisidir. Değil mi? Alış fiyatı %100'dür. %30 zararına satılmış hali %30 zarar demek. %30'u bul aşağı. Yani %70'i nedir demek. O zaman 240 liranın %70'ini direkt bulsam da aynı sonuca ulaşırım diye düşünüyorum. Bakın çarptım. Yani 24 çarpı 7. Burada sıfırlar sadeleşti. Çarptığımız zaman ne yapıyordu? Ne kadar çıkarmıştınız siz? 168 miydi?
Evet.
Evet.
168 lira. Bir malın %30 zararına satılmış hali o malın %70'idir. Mesela %30 karlı hali o malın %130'udur diyebilirsiniz. İşinizi kolaylaştırır arkadaşlar hesap yaparken. Peki. 4 numaralı soru. Bekliyorum. Herkes bir okusun. Bir dakika düşünme süresi verelim. Bu arada yoklamamızı da alalım. Şöyle ekranda yoklama alıyoruz. Katılımcılar. Evet. Çözmek isteyen
Hocam ben 2 buldum cevabı ama emin değilim ya.
Metehan mı cevaplıyor?
Evet.
Ben de 2 buldum.
Diğer arkadaşımızın ismi Ebrar.
Ben de 2 buldum.
İlayda. İlayda 2 mi diyorsun?
Hı hı.
Evet. İlayda'dan bir çözüm alalım.
Ben malı 100x dedim.
A TL'den satılırsa %60 karsa o zaman 160x dedim. B TL'den satılırsa
60x A mı? Hı.
yok 160x dedim.
Pardon. 60 lira kar dediği için 160x. Evet.
%20 zararla satılırsa da 80x dedim.
Evet. 80x de B miymiş?
Evet, oranladım. 2 buldum.
Oranlarsak x'ler gidecek. Bakın A bölü B oranı 2 diyeceğiz. Gayet güzel. Bir mal A liraya satılırsa %60 kar, B liraya satılırsa %20 zarar ediliyor. Arkadaşımız diyor ki ben malın normal alış fiyatını 100x kabul ederim. %60 karlı hali 160x, bu A'ymış. %20 zararına satış hali 80x, bu da B'ymiş. Oranlarsak 2 yapacak. Gayet güzel. Eline sağlık. Harika bir çözümdü. Şunu alalım. Evet. 5 numaralı soruya geldik. Bunu ben çözmek istiyorum. Anlatarak. Alış fiyatı satış fiyatının 1/4'ü olan bir maldan elde edilen kar oranı satış fiyatının yüzde kaçıdır? Alış fiyatı satış fiyatının 1/4'ü. O zaman alış fiyatına 100 lira diyelim. Yanlış oldu. Tamam. Böyle kabul ettik. Satış 400 olsun. Değil mi? Elde edilen kar oranı ne kadar bu? Elde edilen kar oranı. Kar buradan 300 lira kar var.
300 lira.
O zaman %300 kar. Kar oranı bu mu olmuş oluyor? Kar oranı bu. Satış fiyatının yüzde kaçıdır diyor. Satış fiyatının yüzde kaçı yapmış oluyor? 400 lira. 300'ün %75'i mi yapmış oluyor? Yani bence buradaki şey şu olmalı. Daha da düzgün olmalı. Biraz şey geldi bu. Kar oranı tamam. Kar oranı %300 karla satılıyor. Satış fiyatının yani 400'ün 300 %75 cümlesiyle açıklanabilir. Ama genelde sorularda kar oranıyla satış fiyatı değil de başka bir oranı kıyaslanması daha düzgün olur. Çünkü satış fiyatı bir rakam. Lira, bu lira, TL, bu da TL. Bu oran arasındaki ilişkiyi sormuş. Çok doğru bir ilişki değil yani lirayla yüzdelik oran arasındaki ilişkiyi daha düzgün açıklamasını tercih ederdim. O yüzden bazen sorularda da anlam kargaşası olabiliyor. Mesela bu soru öyle bir soruydu. Daha düzgün yazılabilirdi. Peki. Düzeltelim o zaman o soruyu. Evet, Altınoğlu sorudayız. Okuyorum. 50 liraya alınan bir çanta yüzde A eksi zararla A liraya satılıyor. Buna göre A kaçtır diyor. Bunu çözmek isteyen var mı arkadaşlar?
66 buldum ben.
Herkes 66 mı buldu?
Ben de 66 buldum.
Evet. Kimdi? İlk konuşan arkadaşımızı ben göremedim hoparlörden.
Ebrar ben.
Ebrar merhabalar. Ebrar dinliyoruz. Çözümü yavaş anlatalım %66'yı. Hı.
Tamam. 150 TL zaten %100'ü oluyor.
Evet.
Ondan sonra diyor ki A eksi 10 zararla, yani o zaman bu yüzden küçük bir yüzdelik dilimi.
Evet.
Ondan sonra ben de yüzden çıkarttım onu.
Evet.
Zararla de, yani geri kalanını soruyor. Onun için çıkarttım.
Hı.
Ondan sonra buna da A eşittir dedim. 110 eksi A, A'ya eşitmiş.
Hı.
Ondan sonra buradan da doğru orantı yaptım. A 66 çıktı.
Anladım. Nasıl orantıyı yazdırmam gerekecek? Nasıl yazayım?
150 eşittir 100.
150 eşittir 100. Evet.
Yani işte A da 110 eksi A yüzdelik dilimi.
Zararlı. Ha. Şunun altına A gelecek. Buraya ise A eksi 10 mu gelecek?
110 eksi A. 110 eksi A.
Hayır. Bunun %10'unu aldım, değil mi?
Hı hı.
Bunun yüzdelik dilimini aldım. 150 de 100 ise buna A'da
110 eksi A oluyor.
110 eksi A. Doğru orantılı böyle çarparak işlem yaptım, değil mi?
Hı hı.
Peki. Tabii bunu birazcık daha açmamız lazım. Uzaktan ve ekrandan bunu biraz daha açıklamak istiyorum. Teşekkür ederim. Cevap %66 çıkıyor. Doğru yaptım. Ben de diyorum ki 150 TL alınan bir çanta. Evet. 150 liraya alınan bir çanta yüzde zararla. Şimdi yüzde 150 liranın yüzde A eksi 10'unu alıyorum. Mesela %5 deseydi 5 bölü 100'e bölüyorduk, değil mi? Zararla dediği için bunu 150'den çıkarıyorum. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? Bakın %10 zararla, yüzde A eksi 10 zararla dediği için çıkardım. Bu A liraya eşitmiş. Şimdi düzenleme yapacağım. Bu denklemi çözeceğim. Ben orantı diyorum, sonra denklemi kullandım. 50'ye böldüm. 2. 50'ye böldüm. 3. Sonra her tarafı 2 ile genişletiyorum. 2 ile genişletirsem 300 eksi 3 çarpı A eksi 10 eşittir 2A. 300 eksi 3A artı 30 eşittir 2A.
A'yı karşıya atarsam 5A eşittir 330. Dolayısıyla A 330 bölü 5, o da 66 olacaktır. Evet. Ben ne yaptım? Arkadaşımız oran orantı ne yaptı? Onu açıklarken ekrandan açıklamam zor olduğu için 150 liranın yüzde A eksi 10 lira zararına denilen kısmı böyle denkleme bağlayıp sonucunda A olduğunu söylemiş. A'ya eşitledim. Var mı anlatamadığım nokta arkadaşlar? Peki. Sanırım devam edeceğim. Bir arabanın satışıyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Bu araba maliyetinin A lira fazlasına satılırsa %30 kar elde edecektir. Araba maliyetinin 6.000 lira eksiğine satılırsa %20 zarar edecektir. Bu araba 5 ATL satılırsa kaç lira kar elde edilir? Oldukça karmaşık bir soruya benziyor. Çözmek isteyen var mı arkadaşlar? Bana biraz önce Ebrar yardım etmişti. Sizlerden de alabilirim.
Hocam ben 15.000 buldum.
15.000. Tuğçe. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Peki. Peki Tuğçe alalım. Yavaş yavaş anlat. Cevabımızı da şuraya yazalım. 15.000. Heh, dinliyorum Tuğçe.
Hocam şimdi ben arabanın fiyatına X dedim.
Güzel.
X'i hani oran orantı şeklinde yazdım. X 100, X artı A 130.
X 100, X artı A.
A 130.
Evet, pardon şöyle yapalım. Şuraya yazalım. X 100'e eşitse X artı A evet
130 oluyor.
130'muş. Burada bir orantı var diyorsun.
Aynen. 130x eşittir 100x artı 100A.
Şunları silelim. 130x eşittir 100x artı 100A mı?
100A.
Evet.
Hı hı. Şimdi ben bu x ile A'ya, X'e 10K dedim. A'ya 3K dedim. Eşitlemesi için.
Güzel.
10K buradan 100'e eşitledim. Hani oran olarak. 10K eksi 6000 de 80'e eşitledim.
10K 100'tü.
%100'e denk geliyor.
Evet. 10K
10K eksi 6000 80.
%80 oldu. Burada da orantı kurdum. K kaç çıktı?
Hocam orası 6000 dikkat edin. K buradan orası 6000 de hani sonra yazanlar varsa oradan karışmasın.
Efendim?
K 3000 çıkıyor.
Evet.
Şimdi demiş ki araba 5A liraya satılırsa A bize biz A'ya 3K vermiştik. 5A 15K olacak.
9 45 bin.
Oradan 45.000, 45.000'den de 30.000 çıkarırsak Tamamı 30.000 çıkıyor şeyden.
Evet.
15.000 lira kâr ediyor.
Kârını sormuş değil mi? Peki. Çok güzel. Harika bir çözüm yaptın ama tabii bunu bu şekilde ben hızlı anlatınca kopabiliyor. Belki arkadaşların yapamamış veya anlamamış olabilir. Doğaldır çünkü. Bir sürü denklem ve orantı kurduk. Her birini tek tek yavaş yavaş anlatalım isterseniz. Olur mu? Tuğçe değil mi? Tuğçe çözdü bunu. Yanlış görmedim.
Evet hocam. Ben çözdüm.
Tamam. Eline sağlık. Şimdi Tuğçe'nin çözdüğü çözümü isteyenler fotoğrafı alsınlar, ekran fotoğrafını. Ben onun anlattığı şekilde yazmaya çalıştım. Birazcık da böyle irdeleyerek karşılıklı etkileşimini beraber çözelim. Şimdi ben soruyu daha okumadım. Tuğçe'nin çözümünü yazdım. Bir daha okumak istiyorum. Bir arabanın maliyeti, bu araba maliyetinin 10 lira, 10 TL fazlasına satılırsa %30 kar elde edecek. Aslında dedi ki Tuğçe, ben arabanın maliyetine 100x diyelim alışına, değil mi? Bunun üzerine %30 kar elde etmiş. 130x yapmış. O zaman ve fazlası bu. Fazlası 30x ise 30x A'ya eşitmiş. Doğru mu? Bunu söylüyor. Burası alış, arabanın maliyeti, alış fiyatı, %30 karlı satış fiyatı 130x, 30x A'ya eşitmiş. Araba maliyetinin 6000 lira eksine satılırsa 100x eksi 6000, %20 eksine satılırsa bu 80x'e karşılık geliyor. 80x. O zaman bakın ne yaptı arkadaşlar? Aradaki farka baktığımız zaman 20x 6000, x buradan sadeleştirirsek 300 mü yapıyor? O zaman A denilen sayı 30 çarpı 300 9000 lira yapıyor. Şimdi arabanın %30 indirimli hali, A fazlası kar %30 fazlası 9000 lira. Dolayısıyla 100x'i bulabiliriz biz buradan. 30x A 9000 liraysa 100x, evet, bir daha bakalım. 30x 9000 liraysa, hatta biz x'i 300 bulduk. Arabanın alış fiyatı normalde 3000 lira mı yapıyor? 30.000 lira yapmış oluyor. Arabanın alış fiyatının 30.000 lira olduğuna kanaat getirdik sonunda. <laughs> Başardık. Peki bu araba 5A liraya satılırsa A neydi? 3000'di. Değil mi? A'yı biz, özür dilerim, 300'dü.
Pardon, A buradan 9000'di. 9000 çarpı 5 45.000. Normalde 30.000 liraya almışız. 45.000 liraya satmışız. Bize kaç lira kar elde edilir dediği için aradaki farka bakacağız. 15.000 lira kar elde edilir diyeceğiz. Denklem, orantı her ikisi de kullanılabilir. Etiket fiyatı bir malın genellikle maliyeti üzerinden belli bir miktar kar ve zarar oranı eklenerek oluşturulmuş fiyatı etiket fiyatı adı verilir. Yani aslında alış fiyatı var. Onun üzerine masraflar eklenilerek oluşturan fiyatı etiket fiyatı diyeceğiz. X bir tam sayı olmak üzere X liraya alınan bir mal Y liraya satılmaktadır. Y eşittir 3x eksi 133 bağıntısı olduğuna göre bu malın satışından zarar etmemek için malın satış fiyatı en az kaç lira olmalıdır? Alış X, satış 3x eksi 133. Zarar etmemek nedir? Zarar etmemek. Zarar etmemesi için satış fiyatının alış fiyatından büyük ya da eşit olması mı gerekiyor? Evet, soruyu çözmek isteyen arkadaşımız var mı?
67 buldum ben ama emin değilim.
67.
7 buldum.
Diğer arkadaşlar.
Ben de buldum.
İlayda Eser. Dinliyoruz.
Ben y'nin x'ten büyük olmasını düşündüm. O yüzden 3x eksi, evet.
Büyük ve eşit. Y, X. Evet.
3x eksi 133 büyüktür x dedim. Büyük eşittir x dedim.
Evet.
Karşı tarafa attım x'i. 133'ü de karşı tarafa attım. 2x büyük eşittir 133. X büyük eşittir 66,5. Buradan da en az 67'dir dedim.
Doğru mu? Evet. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet, etiket fiyatının %25 eksiğini alınan bir mal daha sonra etiket fiyatının %5 fazlasına satılmıştır. Bu maldan elde edecek kar oranı yüzde kaçtır? Şimdi arkadaşlar etiket fiyatı şöyle düşünün. Soruda hep yüzde sembolleri var. Yine yüzde sormuş. O yüzden etiket fiyatı 100 olsun.
Etiket fiyatının %25 eksine alınan. Normal şartlarda bu mal ne yapıyormuş? 75 lira alış fiyatı varmış. Tamam mı? Etiket fiyatı 100 olarak alınıyor. Daha sonra etiket fiyatının %5 fazlasına satılıyor. 105 liraya satılıyor. Bu da satış oluştu. Satış. Buna göre maldan elde edilen kar oranı yüzde kaçtır? Şimdi biz normalde aslında sistem böyle çalışır. Alıcı bir miktar masrafla ürünü alır. Üzerine etiket fiyatı yapıştırır. Onun üzerinden de indirim yapar veya birazcık zam yapar. Bakın burada da aslında 75'e alınıp 105'e satılma olayı var. Sanal bir yüzdelik etiket fiyatı var. O zaman biz diyoruz ki biz burada ne kadar kar elde ettik? 75'e aldık, 105'e sattık. Karımız ne bizim? Kar 30. Şimdi cevap 30 mu? Cevabımız 30 mu arkadaşlar?
Hayır.
Kar yüzdesini sormuş.
Hayır.
O zaman ne diyeceğiz?
Yüzde olarak
75 liradan 30 lira kar elde edersek yüzde kaç kar elde ederiz? Doğru orantılıdır. Bununla bunu, bununla bunu çarpıyoruz. X buradan bakın. 30 çarpı 100 bölü 75. Yüzdelik kar yüzdesini verecek. 25'e böldüm 3, 25'e böldüm 4, 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 10. Dolayısıyla x buradan 40. Yani %40 karla bu iş gerçekleşiyor, satılıyor. Elde edilen kar yüzdesi %40'tır diyeceğiz. Evet. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Şöyle bıraktığım sorulara tekrar baktığımız zaman benzerleri var. Şöyle göz atıyorum. Tamam, devam ediyoruz. 11 nolu soruya geldik. X TL'ye alınan bir mal %30 zararla satılıyor. Buna göre satıştan kaç lira zarar elde edilmiştir? X liranın %30 zararına hali nedir arkadaşlar? %70'i. Direkt 3x eksi 207'dir deyip denklemi çözebiliriz. Bunları sadeleştirdim. 7x eşittir. 10 ile genişletirsek burayı. 30x eksi bu mu oldu? Düzenleyecek olursak %30 zararla satıyor. Buna göre zarar edilmiştir. Peki x buradan ne çıkıyor arkadaşlar? Bunları sadeleştirelim. 10.
90.
Evet. Bunu bu tarafa atalım. Bunu bu tarafa. 2007 eşittir 21x. Her tarafı 21'e mi böldünüz? Hı?
X buradan kaç çıkıyor arkadaşlar?
Hayır, 23'e bölünmesi gerekiyor.
Efendim? 23.
Hocam 23'e bölünecek.
23'e bölünce kaç çıktı X?
90.
90.
90. Peki bu satıştan kaç lira zarar elde edilmiştir diyor. 90 liranın %30'unu alacağız değil mi? 90 liranın %30'u zararını, o da 27 lira zarar edilmiştir. Doğru mu? Evet, etiket fiyatı üzerinden %A'lık bir indirim yapıldığı zaman maliyet üzerinden %B'lik kar elde ediliyorsa böyle bir sistem kurabiliriz diyor. Çok karışık bir formüldü. Çok kullanmayacağız bu formülü. Biz hep orantı kurarak denkleme bağlayacağız. Bir malın etiket fiyatı maliyet üzerinden %30 kar ile hesaplanmıştır. Bu mal etiket fiyatı üzerinden %15 indirime satılırsa elde edilen kar yüzdesi ne olur? Bakın çok karışıkmış gibi görünüyor ama aslında ticarette hep bu vardır. Etiket fiyatı maliyet üzerinden %50 karla hesaplanıyor. Adam 100 liraya alınıyor. Etiket fiyatını 150 liraya yazıyor. Bu alış. Alış. Bu etiket. Etiket fiyatı üzerinden %15 indirim yapıyor. Bunun %15 indirimi hali nedir? 150 liranın %15 kaç lira yapıyor? Ona bakıyorum. Sıfırları atalım. Sıfırları attık. 5'e böldük 3. 5'e böldük 2. 22,5 lira indiriyor. Buradan %22,5, yani bundan 22,5 düşersek ne kalır arkadaşlar? 122,5 mu kalacak? 150 liradan 122,5 oldu. Elde edilen kar yüzdesi nedir arkadaşlar kar yüzdesi? Alış fiyatımızı ben bilerek 100 aldım. Satış fiyatımız 22,5. O zaman %22,5 kar oluşuyor arkadaşlar. Yani ticarette bakın indirim neredeyse %15 indirim bile satıcıya %22,5 kar yaptırabiliyor arkadaşlar.
Hocam.
Bu enteresan bir durumdur. Yani o zaman alışveriş yaparken bunlara dikkat edeceğiz.
Hocam.
Evet. Buyurun.
150'den 22,5'u çıkardık. 22,5 yazdık geri yerine.
150'den
27,5 olmayacak.
20 kaçtı çıkan sonuç? 22,5 değil miydi?
Yok hocam, 150'den 22,5 çıkardık. 20, 127,5 kalması gerekiyor. Biz 122,5 yazdık.
22,5 mu çıkaracaktık? Ne yaptı?
Hı hı.
127,5 kaldı. O zaman 100 ile başlamıştı. 127,5 olduğuna göre cevap %27,5 olacaktı. Haklısınız. Teşekkür ediyorum. Bugünlük yani bu kar zararla ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Daha ileride sorularımız var. Enteresan sorular var. Şöyle yapalım. İsterseniz şu an süremiz Zoom üzerinden dolmak üzere. Bir 5 dakika mola verip tekrar buradan dönelim. Tekrar link atacağım. Bir yarım saat daha ders yapıp bu bölümü bitireceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.